Merhabalar, benim adım Erdem Gülbent. 1962 İzmir doğumlu, evli ve iki çocuk babasıyım. Dedelerimiz İzmir'e Selanik'ten göç etmişlerdir. Ben de İzmir'de doğup büyüyen Selanik göçmeni bir kişiyim. İş hayatımda ilaç şirketlerinde kurumsal kökenli eczacı deposu işletmeciliği ve uzun yıllar satış müdürlüğü görevlerinde bulundum. 2009 yılında İzmir Buca'da Eryapı Emlak Ofisi'ni kurdum. Bölgemiz üniversite bölgesinden dolayı 1+1 satılık, kiralık olmak üzere hizmet vermekteyiz. Halen Eryapı Emlak Ofisi olarak 400 yakın yatırımcımızın emlaklarını satılık ve kiralamasını takip etmekteyiz. 15 yılın sonunda Türkiye piyasasının haricinde Erdem Gülbent Global olarak ayrı bir markamızı yarattık. Rekor Global Dubai olarak 2024 yılında Dubai'de Türk sermayeli ve Türk işletmesi olarak yerleşik ofisimizi açtık. 2024 yılında markamızı başka dünya ülkelerinde tanıtım ve pazarlama üzerine hedef belirledik. Yönetim olarak hedef belirlediğimiz ülkeler Yunanistan, Atina ve Kıbrıs'tır. Bu ülkelerde pazarlama, stratejik ve planlama görüşmemizi devam etmektedir.